Mersin Valiliğinden Kurban Bayramı tatili boyunca alınacak olan önlemleri kapsayan bir açıklama geldi. Mersin'de yaşayan vatandaşların Kurban Bayramı ve bayram ile birleştirilen hafta sonu tatillerini huzur, barış ve güvenlik içerisinde milli birlik ve beraberlik duygularıyla kutlaması için alınan tedbirlerin sıralandığı açıklamada İl Jandarma Komutanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü'nün bayram süresince sorumluluk bölgeleri itibariyle huzur planlarını uygulamaya geçireceği ve emniyet asayiş tertip ve tedbirlerini de aksatmadan sürdürecekleri belirtildi. Açıklamada ayrıca bayram ve hafta sonu tatili süresince otogar, istasyon, liman ve şehir içi otobüs duraklarında yolcuların herhangi bir olumsuzluk yaşamamaları bakımından gerekli güvenlik önlemleri alınarak bu gibi yerlerde nöbetçi personel bulundurulması sağlanacağı da kamuoyunun bilgisine sunulurken gıda üreten iş yerleriyle satışını yapan ve toplu tüketim yerlerinde gıda güvenliğine ve tüketicinin aldatılmasının önlenmesine yönelik kontrollerinde sıklaştırılacağı vurgulandı. Mersin Valiliğinden yapılan Kurban Bayramı açıklamasında bayram boyunca ekmek darlığı çekilmemesi için Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanlığı'nca gerekli önlemler alınacağı, belediyelerce toplu taşıma araçlarının seferlerinde sürekliliğin sağlanması amacıyla gerekli tedbirlerin önceden planlanacağı, itfaiye, su ve kanalizasyon arıza ekiplerinin hazır hale getirileceği ve nöbetçi memurlukların vatandaşların müracaatlarına açık tutulacağı bildirildi.